Derya. Derya Hanım. Kormanların gemisine kapağı attım diye rahatladım sanma.
Ne diyorsun sen be?
Bak sen zamanında böyle manyak manyak şeyler yapıp zırıl zırıl kimse beni sevmiyor diye ağlarken senin yanında kardeşlerin vardı.
Ben kardeşlerimle barıştım, tamam mı? Gerisi de kimseyi ilgilendirmez.
İlgilendirir. Ben senin amcanım, dönüşte benim kızım.
Kimsenin umurunda değil bu, benim de umurumda değil.
Dönüşün başına gelenler umrundadır herhalde. Ha? Bak Serdar geldi kızın dünyasını başına yıktı. Evliymiş.
Onu Serdar'ı buraya çağırmadan önce düşünecektin. Benim haberim var her şeyden. Serdar'ın karşısına ilk çıkan benim ben. Bir de arayıp onu buraya çağırıyorsun.
Ben nereden bileyim ya evli olduğunu? Ben gelir dönüşe destek olur, moral verir diye şey yaptım.
Ha bayağı moral oldu kıza. Yarın öbür gün yine hepimize lanet okuyup gidecek, tam dönüş iyileşecekken.
İşte o yüzden diyorum Derya, destek ol kardeşine. Ha? Devam etsin tedavisine.
Edecek zaten. Biz ablamla karşımıza alıp onu konuşacağız. Bir ortalık yatışsın. Şu an çok kızgın dönüş.
Tabii. Bir de bir şey diyeceğim. Kormanlar da karışmış. Ne oldu? Ha? Kim hastanelik etti Rüçhan Hanım'ı?
Bilmiyorum.
Derya, biraz gelir misin?
Derya. Şu maaşları da sor gözünü seveyim. Ay ortası oldu hala yatmadı ya.
Oturur musun biraz?
Buyurun.
Sen böyle mi iş yapıyorsun? Sorumsuz, alelade. Evin restorasyonuna çoktan başlaman gerekirdi. Değil başlamak, evin kapısını bile çilingir açtırdın. Proje masada bekliyor. Hanımefendi daha evin keşfini tamamlamamış. Üstelik bir de evde yenmiş içilmiş, alem yapılmış.
Ben yiyip içmedim evin içinde. Ayrıca yedek anahtar sizde de vardı. Ne malum.
Ne diyorsun sen ya? Ben mi gittim oraya?
Yani ben sizi suçlamıyorum ama ofisten biri de yapmış olabilir. Siz bu konuda beni suçlayamazsınız.
Ne yapacağız biz seninle Derya?
Ben işimin başındayım. Daha dikkatli olurum bundan sonra.
Bundan sonra daha fazla zaman kaybetmek istemiyorum Derya. Projeyi senden aldım, başkasına verdim.
Ne demek o ya? Bütün projeyi, çizimleri, her şeyi ben yaptım. Bütün planları ben çizdim.
Senin yaptığın işe bak. Masada bekliyor, sahada değil. Yani bir işime yaramıyor. İki ay benimle çalışın, tanıyın demiştin. Tanıdım. Ben seninle daha fazla zaman kaybetmek istemiyorum. Muhasebeye uğra, çıkışını versinler.
Ama bu haksızlık.
Çıkabilirsin.
Alem yaptığınız evin projesini de siz çizersiniz artık.
Derya! Ne dedin adama da kovdu seni? Kime diyorum ya? Ne manyaklık yaptın kızım sen yine? Maaşları sordum bari.
Git başımdan be git. Alo Dönüş, neredesin? Tamam.
İşine son verdim Derya Hanım'ın. Daha yeni başlamıştı kız. Çoluğu çocuğu var. Biraz üzüldüm açıkçası. Umarım iyi bir nedenim vardır.
Var dostum var. Bu iyiliğinin de altında kalmam. Ayrıca Derya da çocuğu da mağdur olmayacak. İçin rahat olsun.
İyi günler.
Sana da iyi günler. Kadını ölüme terk etmedim diye kızmaya gelmedin umarım.
Sen mi götürdün onu hastaneye?
Yok, başka biri.
Polis soruşturuyormuş.
Biliyorum, o yüzden ben götürmedim zaten. Ee, nasılmış durumu?
İyi değilmiş. Komadaymış hala. Somer çok ümitsiz konuştu.
Sen gidip görmedin mi kadını?
Hangi yüzle gideyim?
E bir maziniz var sonuçta Türkan. E, eski gelinisin sonuçta. Gidip bir ziyaret etseydin.
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Ya kim kiminle dalga geçiyor acaba Türkan? Sen katil olacaktın katil. Farkında mısın? Neymiş efendim, kadını bir yere çağırıp gözünü karartıp yakasına yapışıp öldürmeye çalışıyorsun. Niye? Hesap soracakmış. Ya sen kimden neyin hesabını soruyorsun?
Bana yaptıklarının hesabını.
Ya ben seni anlayamıyorum Türkan. Hata üstüne hata yapıyorsun. O kadın bana geldiğinde sizi barıştırmam için yalvardığında aklını kaçırmış herhalde dedim. Ama sonra Somer seni alıkoydu diye eve geldiğimde sizi el ele buldum. Bitti mi? Hayır, bitmedi tabii ki. Ya biz seninle bir anlaşma yapmıştık, boşanacaktık. Sen ne yaptın? Gittin Somer'i hapisten çıkardın. Sonra da Defne'yi kaybettim diye öfke krizine girip kadını öldürmeye kalkıyorsun.
Ben onu öldürmek için çağırmadım. O benim üstüme yürüdü.
Ya eğer yetişemeseydim ölmüş olacaktı o kadın.
Ya delirtmişti beni zaten. Benim onu öldürmek gibi bir niyetim yoktu ki.
E ne olacak şimdi Türkan?
Bilmiyorum.
Türkan git bir ziyaret et o halde. Normal davranmaya çalış o insanların yanında. Hala seni korumaya çalıştığıma inanamıyorum.
Gücüm yok. Ben kendimden korkuyorum. Oraya gidersem ben yaptım diye haykırırım. Biliyorum. Tutamam kendimi, saklayamam.
Bir gün ortaya çıkacak Türkan. Sonra ne olacak? Somer, annesini öldürmeye çalışan bir kadını sevmeye devam edecek mi? Ha? Dünkü gibi vicdana gelip Defne'yi sana gösterecek mi? Biliyorum Türkan. Benim attığın her adımdan haberim var. Ama sen benden değil. Kendi ellerinle yarattığın o felaketten kork. Ya o kadın ölürse?
Tamam. Tamam sus. Söyleyip durma şunu.
Ölürse ne olur biliyor musun? En fazla vicdan azabı çekersin. Zaman geçtikçe de hafiflersin. Ama eğer yaşarsa ne o uğruna ömrünü adadığın Somer kalır yanında, ne de canından can verip büyüttüğün kızın. Hepsini kaybedersin Türkan. Hepsini. O gün Somer'le sizi bulduğumda silahı doğrultmuştum yani. Çok kararlıydım Türkan. Ama bir an düşündüm. Bak bu kadar küçücük bir an. Defne, Defne'nin annesiyle babası hala birbirine aşık el ele duruyorlar karşımda. Yapamadım. Sizi vursaydım eğer, o kızın küçük kalbini de vuracaktım. Yapamadım Türkan. O kızın dünyasını başına yıkamadım. Peki sen öldürmek için o Rüçhan'ın yakasına yapıştığında Defne'yi hiç mi düşünmedin Türkan? Sadece bunu sormak istiyorum sana.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.